Arkadaşlar yerlerinize geçin lütfen. Arkadaşlar yerinize bir geçin. Ali
Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: "Küllü nefsin zâikatül mevt." Başımız sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun. Başta anne babaları olmak üzere şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Şehidimiz için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için El-Fatiha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Sayısız nimetleriyle donatan Kur'an-ı Azimüşşan'ın ezan-ı Muhammed boynumuzu büktük, huzuruna geldik, ellerimizi huzurun dergâh-ı izzetinde ehseni kabul ile makbul eyle ya Rabbi. Fahri kainat iki cihan serveri, önderimiz, rehberimiz Hazreti Muhammed şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.